Pankreas kanseri tanısı uzmanlık gerektiren bir tanı olup deneyimli ellerde daha hızlı ve daha güvenli olarak konulabilmektedir. Pankreas kanseri tanısı için bugün mutlak gereklilik olarak karnın pankreasa yönelik olarak çekilmiş tomografisi, M R tetkiki ya da endoskopik ultrasonografi denilen ağızdan endoskop yardımıyla girilip endoskopun ucundaki bir ultrasonografi cihazı yardımıyla pankreastaki kitlenin görülmesi, hatta buradan biyopsi alınması imkanı verilen tetkikle tanısı konulabilmektedir. Pankreas kanseri tanısı konulduğunda ne yazık ki hastaların ancak üçte birinde ameliyat şansı olmakta, bu da hastalığın uzun süreli sağ kalımını etkilemektedir. Pankreas kanseri tanısını erken dönemde koymak hastalar için hayati önem arz etmektedir. Tanı konulan hastalarda tedaviyi şekil üzerinde gösterecek olursak, şekilde göreceğimiz üzere pankreas gerek on iki parmak bağırsağı, safra kesesi, safra yolları, gerekse karnın içerisindeki hayati damarlar ve dalak ile komşuluk halinde bir organdır. Pankreasın kanserleri yüzde altmış yetmiş oranında pankreasın baş kesiminden, yüzde otuz kırk oranında ise gövde ve kuyruk kesiminden köken almaktadır. Pankreasın baş kesiminde yerleşen tümörlerde cerrahi olarak damarların üzerinden geçecek, geçecek bir planla pankreasın baş kısmı, on iki parmak bağırsağı, safra yolları ve midenin son kısmı beraber alınmaktadır. Pankreasın kuyruk kesiminde ve gövdesinde yerleşmiş tümörlerde ise pankreasın, e, yine damarların üzerinden geçen bir plandan geride kalan gövdesi, kuyruk kesimi bazen dalakla beraber çıkartılmaktadır. Pankreas kanser cerrahisi pankreasın yerleşim yerine göre baş kısmında, gövde ve kuyruk kısmında olmak üzere iki ayrı tip ameliyatla yapılır. Gövde ve kuyrukta yerleşen lezyonlarda ameliyatın kapalı olarak yapılması artık standart bir yöntem haline gelmiştir. Kapalı yapılan ameliyattan sonra ağrı, kısa iyileşme süresi ve kozmetik avantajları bulunmaktadır. Pankreasın baş kısmında yerleşen lezyonlar ise büyük oranda açık cerrahi ve radikal cerrahi gerektirmektedir. Bu ameliyatta midenin son kısmı, safra kesesi ve safra yolları, on iki parmak bağırsağı ve pankreasın baş kısmı çıkarılmaktadır. Bu ameliyat ciddi komplikasyonlar, hatta hayatı tehdit eden komplikasyonlara gebe olan bir ameliyat olup ancak ileri deneyimi olan, eğitimi olan cerrahlar tarafından bu konuda uzman, uzmanlaşmış merkezlerde yapıldığı zaman iyi sonuçlar vermektedir.